Merhabalar Tuzla T V izleyicileri. Öncelikle herkese selamlar. Nasılsınız? Her şey yolunda mı? Nasıl gidiyor diye soruyorum. Bu aralar biliyorsunuz yaşadığımız yine bir takım kötü haberler ve olaylar bizleri üzdü. Senenin başlangıcıyla birlikte iki bin yirmi beş Ocak ayı gündemimiz biraz üzücü haberlerle ve olaylarla bizleri etkiledi. Umarım ilerleyen zamanlarda daha güzel şeyler, daha güzel haberler duymak dileğiyle diyorum. Şimdi bugün çok spontane, aslında çok da samimi bir program olsun istedim. Neden diyecek olursanız, e, samimiyetimin geçmesini çok isteyen biri olarak herkese, her olaya karşı bugün de size biraz burçlardan bahsedeceğim. O zodyağın on iki tane kahramanından, o zodyağın on iki burcunun aslında ne anlama geldiğinden çok kısa bahsetmek istiyorum. Ee, şimdi biliyorsunuz ki ilkbahar ekinoksu Koç burcuyla birlikte başlar. Şimdi şöyle e, toparlayacak olursak doğum haritasındaki güneş burcunuz, yani sizi siz yapan benliğiniz, kimliğiniz e, zodyaktaki diziliminde Koç burcuyla başlar. Evet, şimdi o zodyağın on iki kahramanından sırayla bahsedelim. Koç burcunu nasıl bilirsiniz? <laughs> Şimdi Koç burcu deyince aklımıza dik başlı, dürtüsel, hevesli, canlı, kendisini dış dünyaya karşı e, bir şekilde göstermek isteyen bir enerjiyle çalışır Koç burcu. Aşırı e, riskli, bazen aşırı heyecanlı durumlar Koç'un en önemli özelliklerinden biri, biridir ve Koç burcunun yöneticisi Mars'tır arkadaşlar. Boğa burcuna gelecek olursak, Boğa'nın kendine has, şahsına münhasır bir enerjisi vardır. E, dünyevi olan her şeyle ilişki kurmak ister Boğa. Sabit niteliktedir. E, yöneticisi Venüs'tür. E, kalıcı bir değer duygusu taşımak hissi, kalıcı bir değer duygusu inşa etme dürtüsüyle e, hayata bakış açısını geliştirir Boğa. İkizlere geldiğimizde iletişim deriz. Yöneticisi Merkür diyebiliriz, Hermes mitolojide. Etrafındaki dünya hakkında fazlaca şey öğrenmesi için çabalayan birini düşünün ikizler. İletişimin, haberleşmenin, e, entelektüel tavrıyla ikizlerin de e, otoritesini geliştirmek için bu hayatta iletişim kurması gerektiğini ve o enerjiyle çalıştığını unutmayalım.
Yengeç. Yengeçe geldiğimizde yöneticisi burç, yönetici gezegeni Ay ve sevdiklerini hep bir arada görmek isteyen, o bilinçle birlikte, o enerjiyle birlikte duygu akışlarını bir şekilde besleme, büyütme, bakma enerjisiyle etrafa yansıtan bir enerjiyle çalışır Yengeç Burcu. Aslan'a geldiğimizde biliyorsunuz ki Aslan'ın yöneticisi Güneş'tir. E, o yaratıcı çabasıyla hareket etmek ister. Aslında kendi içinde merkezlenen bir dürtü vardır. Benlik duygusu çok fazla gelişmiştir Aslan'ın. Kim olduğuna, ne olduğuna hep merak duyan bir enerjiyle çalışır. Etrafındakilerle birlikte de e, hareket etmeyi aslında sever. Çünkü Aslan'ın etrafındakilere ihtiyacı vardır baktığımızda. Çünkü hep alkış almak ister aslan. Görünmek ister, görünür olmak ister. Başak'tan e, bahsetmek istediğimizde de Başak, biliyorsunuz ki Başak Burcu'nun yöneticisi de Merkür'dür ve Başak'ın en önemli özelliklerinden biri de aslında detaycılık kısmıdır. Başak e, mükemmelleştirmeyi ve iyileştirmeyi seven bir burçtur. Dönüştürülmesi gereken ne varsa payına düşeni yapmak ister Başak. Öyle bakabiliriz Başak burçlarına ve kendisini hep böyle bir hizmet etme dürtüsüyle çalıştırabilir ve bu konularda aracılık eden bir enerjiyle çalışır Başak. Onun için detaylar ve e, detaylarda boğulmak aslında kendini bulmak gibidir. Öyle düşünebiliriz. Terazi burcuna geldiğimizde yöneticisi yine Venüs. O da başkalarıyla olan ilişkilerin, başkalarıyla olan iletişimin e, enerjisini taşıyan bir burçtur. İlişki kurabilmesi için kendi doğasında aslında terazi e, zıtlıklarla var olur. Nasıl tanıyacağını ve onları nasıl dengeleyeceğini e, bir şekilde deneyimler ve o enerjiyle çalışır. Terazi dediğimizde başkaları aklımıza gelir. Hayatımızdaki diğer kişiler, e, diğerleriyle olan ilişkilerimiz denge sağlamaktır. Arketipine bakacak olursak terazinin bir terazi e, vardır ve o kefenin hep dengede olması için terazinin o ilişki konusunda, başkalarıyla olan ilişki konusunda da hep dengede kalma, aracı olma, hak, hukuk, adalet konuları ön plandadır. Akrep, bir yükselen akrep olarak Akrep burcu deyince de aklımıza yöneticisi Mars ve Plüton'dur akrebin. Etrafındaki o karanlığı iyileştirmek dürtüsüyle çalışabilir akrep. Kendi karanlığını da sever ama başkalarının karanlığını da aydınlığa çıkarmak için, onlarla bir bütün olmak için E, krizlerden fırsatlar yaratmak için akrep e, her daim bu konularda bir enerji sarf eder. Nasıl yapar bunu? Kaoslar, krizler onun için çok olağandır. Çünkü o e, ne var ne yok merakıyla bütün her şeyi halledebilirim cesaretiyle, e, o dürtüyle çalışır. Akrep aslında baktığımızda karanlıktan aydınlığa, yani e, o aydınlığa çıkmak için uğraşan bir enerjiyle çalışır. Akrep için ne siyahtır, gri yoktur, siyah ve beyazdır sadece hayatındaki renkler. Yaya geldiğimizde yay burcunun yöneticisi Jüpiter'dir. Jüpiter aslında e, biliyorsunuz ki kolektif bir gezegendir ve bolluk bereketi, büyümeyi, genişlemeyi e, temsil eder. Yay burcu da sahip olduğu o yaşam biçimini, o hayatın anlamını, o hayatın manasını, o duyusunu, o duygularını başkalarıyla birlikte öğrenebilmesi ve öğreti, öğretebilmesi enerjisiyle çalışır. O tüm insanlığın o altında yatan o mana arayışında yay bir şekilde fikirleriyle, öğrendikleriyle kolektife yardım eder. Nasıl eder? Oradaki en önemli öğretisi yayın tutarlı olmayı, tutarlılığı, e, muhakkak bir fikrin arkasından e, gitmeyi e, ve işte edindiği o anlam arayışından sonra bulduğu o gerçekle, hakikatle ilerlediğinde o da insanlığa çok faydalı olabilecek burçlardan biridir. Gelelim Oğlak Burcu'na. Oğlak deyince zaten hep bir irade gelir benim aklıma. Hani o iradenin gücü gelir. Yönetici gezegeni Satürn'dür Oğlak'ın. Orada parlayabilmesi için Oğlak Burcu'nun o iradesini ortaya koyması gerekir. Onu deneyimlemesi gerekir, çevresine yayması gerekir ve bu konuda kendisiyle birlikte başkalarına da katkıda bulunarak ustalaşmayı öğrenmesi gerekir Oğlak Burcu'nun. Onun en büyük hedefi, onun en büyük gayreti sorumluluklarından yola çıkarak ilerlemektir. Görünür olmaktır Oğlak Burcu, disiplindir. Aslında baktığınızda e, o anlamı katacak olan o duygu, Oğlak'ın o çalışkanlığından ve sorumluluğundan gelen enerjiyle birlikte çalışır. Gelelim Kova burcuna. Kova burcu Uranüs ve Satürn'dür yöneticisi ve Kolektif bilinç dediğimizde kova gelir aklımıza. Neden? Çünkü o kolektif bilincin büyümesine katkıda bulunur kova burçları. Ne yaparlar? Payına düşeni hem öğrenir hem öğretirler. Ee, onlar bir bütünün parçası olmayı deneyimlemek için gruplar, topluluklar bağlı oldukları, her ne e, ait oldukları neresi var ise orada birlikte bir şey yapmak, yani biz bilinciyle ortaya çıkmak için ve o bilince varmak için kova burçları e, enerjilerini sarf ederler. Kolektif bilinç kova için çok önemlidir. Onlar topluluklar için var olmuş, enerjilerini o şekilde e, sisteme yaymak isteyen e, burçlardır. Balığa geldiğimizde, ki balık benim için bana çok güzel anlamlar ifade ediyor. Balık burçları. Balık Neptün'dür balığın yöneticisi ve son burcumuzdur zodyaktaki. O kaybedilen, kaybedileni aramak, kurtarma işini yerine getirmek, kendini hayata nasıl bir hediye olarak sunacağını deneyimlemek için gelmiştir. Balık burçları deyince aklımıza ruhsal anlamda büyüme, şifa olma, şifa alma verme, yani o dengeyi sağlamak. Aslında balık burcunun kendini en iyi hissettiği, kendini o bilinçle e, var ettiği zaman neler yapabileceğini keşfedebilmesi. Balık bence çok derinlerde, arketipine de bakacak olursak balık arketipi çok derinlerde aslında bir mana arayışından as çıktığındaki kendisi kendine olan güvenini ve kendine olan e, o nasıl derler işte o bilinci başkalarıyla birlikte paylaşmak için kendine olan o sevgisini ya da şefkatini e, gösterebilecek. Daha sonra da başkalarına yayabilecek enerjiler taşır. Çünkü balık feda etmek e, üzerine çalıştığı için kendini unutan, aslında kendiyle var olduğunu fark ettiğinde ne kadar güzel işlediğini e, gördüğünde, deneyimlediğinde insanlığa çok güzel e, ruhsal anlamda şifa olabilecek bir burçtur arkadaşlar. Bugünkü e, yayınımda kısaca size burçlardan bahsetmek istedim. Bana geri dönüşlerinizi Tuzla T V Instagram hesabından ve YouTube Tuzla T V kanalından yapabilirsiniz. Bir önceki programımda konuk aldığım gibi yine sizlerden birini konuk almak, misafir etmek istiyorum açıkçası. Ee, bu anlattıklarım sizlere şifa ile gelsin, farkındalık ile gelsin. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.